Şeyde yürek var, yürek ama yetmiyor. Musti gelen var mı ringe?
Gel.
İki kişi geliyor.
Gelen yok.
Var var var.
Var var. Aldık onları.
Geldi.
İki kişi.
Ben yayın sesini hemen kapatayım. Önümde.
Eksik vermeyelim. Bekle, tek gitme.
Hayır.
Hayır hayır. Hayır, hayır.
Tek gitme dedim ama.
Abi silah yok.
Vallahi şarjör değiştiriyordu.
Nerede? Bişim sen niye tek gittin?
VSS yarım saat şarjör değiştirdi ya. Ya hainmişler ya.
Nereye yakın uçuyordu başka?
San Martin'e giden olmuştur ya. Yakındı yine.
O zaman gidelim.
İyi hatırlıyorum, yanlış mı hatırlıyorum?
Olabilir, doğru atıyor. Sen diyorsan doğrudur Müslim.
Uçak böyle gidiyordu.
Ben kaçar, hayırlı yayınlar. Lieksim. Allah'a emanetsin canımın içi. Teşekkür ederiz. Özledim be Dragolon. Ben de seni özledim be. Lieksim valla Ömer'im sana bir şey söyleyeyim mi? Şu an bildiğin leblebileri götürüyorum he. Şazem! Kesene bereket, canını yedim. Aha. Mertcan'a bak bir de 8000'de kalmış. Ya yazıklar olsun ya.
Ayıp be. Ayıp be.
Bana bir Amerikan dublajı yapman yok mu ya demiş. Kim yapacak? Kim yapacak? Ha, hayatta beceremem ya öyle şeyleri.
Abi drop drop solda.
Abicim bir buraya da bakalım.
Ben hiç scope yok mu? Sol. Aa gerçek gerçek bu.
Balkonda mıydı?
Arkadaki evde birisi var. Üçüncü katta sol pencere.
Tamam, siz oraya bakarak durun, ben arkaya bakayım.
Kartal şuradaydı ya. Geliyorum ben arkadan.
Bak burada. Tam orada işaretledim.
Tamam, bomba atıyorum.
Şu taş var ya.
Tamam, neyi çektim?
Şu taş var ya orada.
Tamam gördüm ben. Kaçıyor.
Geriye kaçıyor. Aynen aynen kaçmış. Alırız. Aha gördün. Granit varsa buraya salın.
Selam tatlı çocuk.
Helal ki.
Arkadaşı var mıdır abi?
Sen şimdi yumruğu hak etmedin mi? He? Sen yumruğu hak etmedin mi lan? Şerefsiz. 8x 4x var bak. Bende de bir 4 var.
Geldi geldi.
Abi alttaki adamlar yaklaşıyor sanki.
Arkadaşı geldi.
Tamam, geliyorum o tarafa doğru. Oo Helcim hoş geldin. Dublajörüm hoş geldin canım. Aynen bot. Allah seni kahretmesin ya. Yemin ediyorum botları vurmak harbi zor ya. Ne zaman duracağı belli olmuyor.
Baran abi soldan adamlar geliyor.
Geliyor mu?
Geliyorum abicim, şu botu alayım hemen.
Baygın bir.
Bak burada. Mustafa görebilirsin onu. Adam orada. Bir tanesi orada.
Baygını çektim ben.
Tam burada.
Bomba mıydı o? Sis miydi? Sağda değil mi?
Bir tane bomba.
Alırım onu.
Geriye kaçtı geriye.
Gördüm abi.
Yakın var, yakın var, yakın var.
Helal.
Beyler yakın da var.
Abi yakın olabilir. Yakın olabilir.
Yo, yakın vardı zaten.
Emin misin abi yakına?
Ben yakın gördüm sanki ya, bir kafa gördüm. Bu adam o kadar ilerlemiş olamaz ya.
Bu ne ara oraya kaçtı? Hayır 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 hayır.
Dikkat.
Sisle sisle sisle, acil sisle. Önüme geçmene gerek yok abicim.
Smoke yok abi.
Sislemen lazım.
Smoke.
Ha, tutabilirsin şimdi.
Sis yoktu ki abi.
Ben sana sis bırakacağım abicim. Sisleri yenilersin, tamam mı?
Heh, çok iyi oldu abi.
Benim kaskım yeleğim zarar görmemiş bu arada ha.
Tanesi abi tanesi.
3x yanlışlıkla atmışım ya. Onu atmasam.
Vereyim sana.
Bu açı şeyden yakalamanız lazım.
Versene bana.
Mustafa sağ ol. Hit olmayan var mı fazladan sana vereyim.
Ya yapma be.
Açıkta abi sisim kalmadı.
Çok açık kalsın.
Tek kişi galiba bu ya.
Mermisi bitti, koşuyorum.
Supportlasana.
Koşuyorum koşuyorum. Koşuyorum ben.
Baygın.
Harikasın ya. Bu tekti galiba ya.
Sen git. O da arkadaşını kaldıracak.
Abi bir tık gelsene bana.
Şu an öyle mi?
Soldan sıkmıştı bir tanesi sanki. Live'larda.
Bahçe Discord'dan yazın.
Aa gördüm. Burada.
Info.
Buraya gelecek. Buradaydı. Buraya gelecek. Bot olmadığı belliydi. Geldi. Hemen buranın arkasında. Büyük taşın arkasında.
Tamam.
Okey.
Marked a location.
Orada. Baygın çektim.
Ben rushlıyorum. Bana bakın.
Burada evin orada, evin orada.
Şey. Baran abi olur.
Biri yakın. Çok yakın.
Tamam sendeyim abi ben.
Biri üste mi çıkmış lan?
Solda solda, yo yo solda.
Abi sola doğru gidiyordu sanki.
Sol yukarıda aynı. Önümde. Destek var mı abi?
Oğlum iki taraflı var.
Baran abi oynasana. Hamit oynama Hamit.
Ha, güzel güzel.
Tamam bittiler abi.
Yeni gelen dostlar hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Hiç gözükmüyor he.
Evet, inşallah devam. Bakayım.
Burada burada.
Abi sola geçmişler. Geldi geldi. Bir bir. Abi tek sen.
Helal ki.
Aa DRAGOLA. <laughs> Alan vermedi bir de.
O zaman hemen geliyorum.
Bak üstte çıktığı zaman alalım.
Musti ne güzel güneşleniyoruz lan böyle. Musti dropta adam var.
Solda mı?
Ya siz şimdi ayvayı yemediniz mi? He?
Abi sağ tarafı unutmayalım da.
Tepede abi arka gelecek.
Çatıda.
Çatıda.
Abi tek mermi değmedi ya. Gel sağa oynayalım ya.
Ha gördüm abi. Bir abi.
Abi sağ oynuyoruz değil mi?
O adamlar evlerden çıktı mı ama?
Evlerden çıkmadı ama tepede de var büyük.
Marked a location.
Buradan mı abi?
Alt tarafımız sisli abi. Acaba çıkıp lootladılar mı?
Watch out!
Yani şey öldürüp lootluyorlar mı acaba?
Abi bak bir tanesi buradan
Bakacağız.
Watch out!
aşağıya doğru gitti. En sol taraftaki. Abi çok açıktayız, çok açıktayız.
Geç.
Abi sol tarafta varsa zaten bize doğru oynayacak.
Ya Allah aşkına neredesin? Oğlum gerizekalı çocuk ya.
HS'si var onun. Evet.
Nerede?
Sağ taraf göstermiyor. Aa sağ taraf sağda. Şurada.
Marked a location.
Taşta.
Watch out!
Tamam abi.
Şu taşta.
Marked a location.
O taşta da adam var.
Watch out!
Ay.
Oğlum alan geldi lan.
Burası. Abi hemen burası
Watch out!
Daha sıkıntı yok, sıkıntı yok.
alan zaten. Burası sen bloklamadan çık. Alan.
Alanın güzelliğine bak. Sabah uyandım yanımda yoktun.
Adam bir tane yedim.
Yeni gelen dostlar hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Allah'a emanet. Kanka ben kaçar sonra gelirim yer olursa.
Gidelim abi ya.
Muslim bu oyundan sonra gel ya, sıkıntı yok.
Araba yanıyor burada.
Watch out!
İnfaladım.
Ay. Taşı.
Watch out!
Sağ taraf yanıyor.
Ağaçta.
Marked a location.
Arka geldi.
Arka geldi, arka geldi. Helal.
Marked a location.
Nasıl?
Nice nice nice.
Nasıl düşmüyor ya?
Bu oyun bizde ya. Biz bu oyunu vermeyiz ya.
Bu oyun bizde ya.
Karşıdakini aldım. Burası.
Watch out!
Ya keşke dördümü atmayaydım ya. Alan dışı girmeye çalışıyordu.
Abi baygını vurdum abi. Çektim ki.
Harikasın oğlum.
Aa Muro.
Var ya o adamın harbi şu an ben
Canı bir.
çok iyi oğlum.
Baygın abi, o da baygın.
Çok iyi oğlum. Öbürü de hemen sol çaprazda. Biri
Abi
Sola dikkat edin.
solumuzda, biri solumuzda aynen.
soldaki.
Önde iki baygın var.
2, 3, 5. Solda 2 mi var?
Ben oynuyorum abi alanı.
Önümüzde 2 kişi olabilir ya. 2 kişi. Burası bitti mi?
Ömer'i de çektim.
Bitti mi burası? Ha çektin Ömer'i. Önümüzde bir kişi kaldı o zaman bunlardan.
Kadir sol taraftaki adamı dikkat et de.
Hı hı.
Bizi finish ettirme.
Alanda da değiliz. Burası alan değil ki.
Adamın nerede olduğu belli değil.
Önümüzde önümüzde. Şu çukurda.
Marked a location.
Aa, sağ taraf geziyor. Bitirdi direkt.
Aldım bunu. Abi ilerideki
Abi sonuncusu da o M24'lü.
bir tane abi yanımızdaki öldü, uzaktaki kaldı.
Tamam.
Abi biraz sağında.
Oy tamam. Şu an iyiyim.
Oğlum ben niye göremiyorum bu adamı ya?
Abi bu adam nereden sıktığı belli değil ki.
Evin içinde sıkıyor ya.
Ya ben evin içine baktım ama evin içinde de değil gibi.
Abi evin yanındaki duvar var ya.
Çıkıntılarda mı?
Watch out!
Aynen çıkıntıda.
Tam duvarın orada. Kaskım yok benim.
Ha gördün abi. Sağdaki taşı oynasana.
Gördüm gördüm.
Abi alan mı orası?
Oy bana öyle bir bomba attı ki.
Tamam kankam. Oo Jacob hoş geldin.
Jak Jak.
Yedim oğlum seni. Sisin yok mu ya Musti?
Abi hiç yok.
Kolaç yemiş kulübede.
Lan ne ara geçmiş oraya?
Yılanlayarak mı acaba?
Yok canım. Musti burada mısın? <laughs> Canımın içi.
Helal ki.